Romanın dönüp dolaştırıp bize sorduğu bir soru var. İnsan bu kadar kötülüğü nasıl yapabilir? İnsan bu kadar kötü müdür? Ve bir taraftan da Tanrı bunun neresindedir? Tanrı bu derece kötülüğe dünyada nasıl izin verir?
Kötülük insanlık tarihi boyunca var olan bir şey. Bugün de hala var ve değişmiyor. Bir garip şekilde yapımızda bu kötülük var. İnsanlar çok büyük bir ihtimalle edebiyatı kendilerini kurtarmak, bu kötülükten arındırmak için buldular. Ve anlattığın zaman kötülüğü insanlığın iyi tarafını güçlendirmek için bir adım atmış oluyorsun. İçimizde kötülük var ama kötülüğü gösterdiğinde ondan yana çıkmamamızı sağlayacak vicdan dediğimiz, merhamet dediğimiz, şefkat dediğimiz başka duygularımız da var. Edebiyatın böyle bir arındırıcı, iyiliği besleyici yanı var kötülüğü anlatırken. Kötülüğü anlatıyor ama sana bir tercih veriyor. Neyi seçeceksin? Kötülüğü mü, iyiliği mi? Bu kötülüğü kim yarattı? Eğer Tanrı varsa hakikaten ona bir sormak gerekiyor. Niye yaptın? Niye yapıyorsun?
Kötülük olmasaydı iyiliği bilemezdik belki de.
İkisine de ihtiyacımız olmasa çok mü- mükemmel olurdu ama ikisine de ihtiyacımız var. Diyor ki yıldızlara ve insandaki iyiliğe çok şaşıyorum. Çünkü iyilik için bir çaba gerekiyor. Kendimizi hiç çabasız bırakırsak kötülüğe çok çabuk gidebiliyoruz. Ve çok büyük bir kötülük var. Ama kendi bu kötülüğün içinden iyiliği de çıkartan insanlar. Hemşirelik diye bir şey bulan da insanlar, doktorluğu bulan da insanlar, edebiyatı bulan da insanlar, bilimi bulan da insanlar. Tanrı seni yarattığı için utanmamalı. Sen bu kadar kötülük yaparsan Tanrı seni yarattığı için utanır ve esas büyük günah da seni yaratanı utandırmaktır. Kötülük yaparken seni yaratanın seninle iftihar edebileceğini düşünüyor musun? Seni yaratanın sana söylediği her şey bunu yapmaman üzerine. Birisi kötülük yapıyorsa dindar değildir. İnançlı değildir. İnançlı olduğunu söylüyordur.